Gene Fransız, gene bir yay. Yay görüyorsun Hüseyin. Ya ben bu yayın egzozun yayıymış abi.
Bu neyin yayı lan bu? Harbi anam. Doğru.
Ne demişler? Daha doğrusu ben değil. Ustam biraz Fransızların gene
Gergin mi biraz? Ustamız?
Oh, şimdi yani öyle de demeyelim de yani.
<laughs> Dur bakalım.
Ne koyayım, beni kesiyor lan.
Ustaya ben beyleyeyim.
Usta. Usta.
Ne
Bebe.
Ya ne yap? Pardon, çok affedersiniz ya. Ya şu bununla, bu külüstürle uğraşmaktansa şu adamın, şu ya benim Helios'ları şuna bir taksak da denesek şöyle ne güzel olmaz mı ya?
Bakalım.
405 ile uğraşıyorsunuz.
Ama önce şu arabayı eşekten indirelim abi.
Evet.
Eşekten indirmek lazım.
Merhaba.
Merhaba.
Eşeği dinleme, eşek yabancı.
405 ile uğraşıyorsunuz ya bununla.
Oo, bu arabaya şey geliyor. Enjeksiyon iptali
Bravo.
Merhaba canım.
karbüratör.
Aa. Peki hocam doğal mı gene?
Enjeksiyon iptal edilmiş.
Yoksa doğal.
Kardeşim karbüratör turbo yapılacak.
Doğal yerden
Karbüratör turbo yapılacak.
Arapça.
LPG setup.
LPG setup. Aynen.
Doğru.
Deli Metin Perform.
Farların içine düşünüyoruz.
Karbüratörün hiçbir ayarı yapılmayacak. Bütün ayar LPG beyninden.
LPG'den.
Farların içine Arapça yazılar yazdıracağım ben hocalara.
Oğlum zaten onun için LPG takıyorlar manyak.
Oo.
Peki Sunrise sponsorluğundan hocam?
Sana değil, direkt bizim hocaya yazdıracağım.
Eliminden lan yani.
Eminim ben yazdım.
<laughs>
Lan araba anahtarı yedi. Anahtar yok.
Afiyet olsun paşa.
Nasıl yok? Afiyet olsun.
Altında var bir tane, vereyim mi onu?
Kaç tane var abi burada?
Bir.
Tamam, bir şey soracağım.
Gideyim bulayım mı?
Bir tane daha olur.
Niye iki tane tutuyor?
Ay.
Öyle yapmışlar.
Ha, biri de şurada.
Nerede?
Dur. Anahtar değilmiş bu. Tork. Efendim, bu senden mi düştü? Bu Clio'dan düşen mi malzeme?
Yok. Yok o Clio'dandır abi. <laughs> Dur dur.
Abi biraz aşağı gideceğim.
Bir saniye bir saniye. Abi bu
Ne oluyoruz?
Aha buldum.
Clio'dan düşen bu.
Değil mi?
Vallahi buldum lan.
Ya
Peki ne alaka?
Bu kaybettiklerimizden biri.
Tam da bu nasıl olabilir ki? Bunda değildi.
Bilmem şuradan çıktı ya Clio.
Ama kartonun üstündeydi.
Kaymıştır oraya.
Cebinden falan düştü belki de.
Sanmıyorum.
arkadaşlar hava soğuk mu?
Yo sıcak.
Bak hoca da destekliyor.
Evet abi ezandan telif yemeyiz değil mi abi?
Abim. Ya Allah bu telif atacak. <laughs> Ya sana neyse bir şey demiyorum. Yatacak yerin yok ya.
Evet biliyorsunuz. Öyle bir yer yok.
Kardeş bu makine neymiş la?
Bir Fransız hakkında da böyle konuşursan yakarım.
Bu arada makineyi övüyorum ben şu an lütfen.
Övüyorsun.
Evet.
Çok da.
Birader.
Adam böyle kesitlerimiz abi, tamam mı? Tam bu araya koysak ne yaşanır?
Hocam bu araba 1988 yılında yılın aracı seçilen 405 mi?
Yok bilemediniz.
Ya o 89'da seçilmiş.
Ya sen de bir siktir git.
Hocam ezan okunuyor ama.
Özür dilerim Ezan Bey.
Allah kitap hak getir abi. Öyle şeyler yok burada lütfen.
Neden bu kadar gergin Emre?
Neden bu kadar ciddiyiz? Hocam normalde her insanın 10 arabadan bir tane Fransız hakkı olmalıdır. Ama bazı insanlar bunları çok yanlış anlamışlar abi. 10 arabadan 10'u da Fransız almışlar.
<laughs>
Bir adam 10 Fransız.
İşte gibi yani, anladın mı? Bunlar yanlış yani, yapmayın. Videoda kendi sesimi bir duyacağım sonra atacağım yani.
Evet. Kaan. Kaan. 10. Uzun kol. Bir de tabanca.
Zevence.
Ey. Merhaba kamera bey.
Çok güzel çıkıyorsun şu an, biliyor musun?
Ha?
Çok güzel çıkıyorsun.
Harbi mi?
Vallahi bak. <laughs> Bize bir dakika hislerinden bahset şu an.
Dur abi bir saniye.
<laughs>
Sönmekten hareket ediyor ya.
Selam canlar, selam.
Orçun.
Merhabalar.
Gençlik bitmiş, herkes elinde telefon. Kapatıyorum o zaman. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Benim değil de istersen sana çevirelim. Belki sen bir şeyler eklemek isteyebilirsin.
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet. Yaklaş kameraya yaklaş.
Hayır. Gel gel birlikte şey yapalım. Bunu böyle çevirirsek.
Oo, ne oluyor? Ne oluyor?
Oho hey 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 hey.
Ne oluyor? Hey.
Güzel. Şu an iyi midir acaba?
Orada kalsın.
İyidir ya. Evet.
Kalsın.
405 almayın, aldırmayın.
<laughs>
Kamu spotu mu bu?
<laughs> Aynen.
Hayır, Ünal spotu.
Ünal spotu.